Geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bir saat sonra göreceğim ben sizi. Hoş geldiniz Merveciğim, hoş geldin.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Gel buyur. Esma Hanımcığım, yeşiller, pembeler, gözlükler. Yine şıklığınızı konuşturuyorsunuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kadir Bey.
Hediye dinlenebildin mi?
Evet.
Evet belli.
Merhabalar.
Kübra'cığım sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tekrardan hoş geldiniz evime.
Hoş bulduk. Evet, merakla beklediğimiz Neslihan'ın evindeyiz.
Nasılsınız?
Evet.
Hepiniz merak ediyor musunuz evi?
E, tabii.
Değil mi? Çok kendini övdü. Ben şöyleyim, ben böyleyim.
Bezerinden asla ayrılmayacak.
Kem gözler nazarı yedi. İyi misin?
Yok yok ufak vurdum, öyle ses çıktı sadece, tamam.
Ha, aman iyi. Ben gezdim ama arkadaşlar da merak ediyorlar evi.
Tabii.
Acaba nasıl bir ev olacak hep birlikte, nasıl bir ev gezmesi olacak hep birlikte göreceğiz.
Acaba.
Hediye iyi misin?
Çok iyiyim.
Dün biraz moralim bozuldu. Bugün biraz kendinde misin?
Daha iyiyim.
Daha iyisin.
Evet.
Daha mı hırslısın?
Daha hırslıyım.
Daha hırslısın. Peki.
Peki e, ben kahveleri yapayım o zaman.
Olur.
Tamam. Kadir Bey siz şekerli
Üç şekerli iki sade vardı herhalde.
Evet. Evet.
Evet.
Evet. Tamam yine teyit edeyim dedim.
<laughs> Aynen. Evet. E, salon nasıl? Fresh fresh diyor diye fresh mi?
Ferah. Ferah, aydınlık, güzel gün ışığı alıyor.
Ferah. aydınlık, Daha böyle oturma odasıyla salon karışımı gibi. Hani çok böyle salon değil de.
Aynen, tek.
Neslihan Hanım da e, gayet sıcakkanlı karşıladı. Olması gerektiği gibiydi.
Neslihan Hanım bizi gayet e, normal, doğal karşıladığını düşünüyorum.
Ne oldu? Hediye ortalığı süzüyorsun alttan alttan.
Ee, bugün sıra bende. Bundan sonraki günler benim.
Ha sen de mi şey e, günüm geçince değişeceğim mi diyorsun?
Değişmeyeceğim. Kendimi şimdiden üç gün boyunca artık kendimi göstereceğim.
İki gündür göstermemiş hali.
Yani e, sete yeni alıştığım için biraz
Sessiz kaldım.
He.
sessiz kaldım sanırım.
Anladım. O zaman son yarışmacının vay haline.
Benim de ilk gün heyecanlıydı. Ben de öyle biraz. Neslihan Hanım, evini beğendim ama çok fazla aksesuar kullanmışsın. Halı yerine kilim koymuşsun. Kilimi çırpıp çırpıp ser.
Menüyü say istersen, neler yapacaksın merak ediyoruz.
Sayayım. E, renkli pirinç salatası yapacağım bugün.
Renkli pirinç, pirinç salatası.
Evet. Çerkez tavuğu. Su böreği, tahanlı pide ve trileçe yapacağım.
Su böreği.
Evet.
İki saatin içinde.
Tabii ki de.
Açacaksın.
Neslihan Hanım su böreğini gözüm kapalı yaparım diyor.
Evet.
Beş çeşit, bir, biri traliçe, o da kendi yapacak.
Tabii.
Su böreği de açacaksın. Bak kızarmasını falan da göz önüne al, gözünü seveyim. Yani o iki saatin içinde pişmesi lazım.
Hepsi bende.
Bakalım yetiştirebilecek mi?
Bakalım inşallah.
Bakalım ince olacak mı?
çayı da...
Evet.
Bu arada kıymalı mı, peynirli mi?
Sürpriz.
Sürpriz.
Hı. Gene
Peki o zaman.
İnşallah çayı da unutmazsınız.
içine kendi ahengiyle bir şeyler katacak Neslihan
Nasıl?
Çayı da unutmaz inşallah demlemeyi.
Hanım gibime geliyor.
Ben iki demlik demledim.
Niye hatırlatıyorsun ki?
Yani.
Bu taş sanki hediyeye geldi gibi ama.
Çayı yetiştiremedim. Unutmuş olabilirim ama diğerlerini yetiştirdim yani.
Kadın önünüze kete çıkardı.
El açması kete yaptım.
Kete kete.
Olabilir, olabilir.
O kete hiç oldu gitti aradı. O ketenin hiç lafı olmuyor, gördün mü?
O kete, evet ya, niye görmüyorsunuz?
Çay da çay, çay da kete gitti.
Yok, keteniz güzeldi Hediye Hanım. Ben beğendim.
Kete güzeldi, benim
Hani kete
Ben de keteyi beğendim.
mahvoldum.
Daha önce
güzeldi, hepimiz hemfikirdik.
Söylenecek
yemediğime nazaran
Sonradan.
hiçbir şey yoktu.
lezzetini bilmiyordum.
Beğenmişti. Su böreği mi kete mi?
Kete biraz daha küçük e, açılması oluyor.
Bana da su böreği.
Su böreği, bir çarşaf böreği şöyle aç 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 aç.
O ama haşlanacak, açılacak, haşlanacak.
Bana göre su böreği de kete de eşit.
Hediye Hanım, madem su böreği kolaydı, siz de keşke akşamdan ikramlık olarak hazırlamasaydınız da menünüze koysaydınız, olmaz mıydı?
Kurabiyeyi de sen mi yaptın?
Elma. Evet.
Ne kurabiyesi bu?
Fındıklı tarçınlı.
Hmm, kıyır kıyır. Peki kurabiyelerinizi de yedikten sonra evi gezmeye başlayalım bu arada.
Tadı tuzu gerçekten güzel ama kurabiyenin.
Biraz da iri iri koydum hatta ama. Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Peki hazır mısınız?
Hazırız.
İddialı yarışmacımız, üç çocuklu, hamaratım, ev hanımıyım diyen Neslihan'ın mutfağını bir gidin gezin.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Siz buyurun gezin, ben kurabiyemi yiyeyim.
Ben gidiyorum.
Böyle bir şey görmedim ben. O kadar övdü kendi temizliğinde, hani uykusu gelmiyordu. Bez elinde kalkıyordu, bir şeyi hatırladığı zaman hemen kalkıp uyuyamıyordu. Ne oldu acaba? Uykuları hiç kaçmadı mı yoksa sürekli uyudu mu ben anlamadım.
Yani üç çocuk annesinin evi asla olamazdı. O evin içerisinde çocuklar yaşıyor. Evin içerisinde saçlar bulduk. Pervaz kenarları berbattı. Lavabonun alt kısımları berbattı. Üç gündür yani kendini öve öve bitiremedi. Geceleri elimden bez düşmez dedi.
Neslihan Hanım'ın evi temiz değildi. Çünkü elimdeki ıslak mendilde de göreceksiniz. Dokunduğum her yerde toz, örümcekler, iğrenç bir şekilde tuğla kırıntıları, her yerde bir şey çıktı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.